Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, değerli izleyenler, Cenab-ı Hak bizleri dünyaya kulluk yapmak için göndermiş. Bu dünyadaki amacımız Allahu Teala'ya halis bir kul olabilmek. Allah için Allah katında makbul ibadetler yapabilmek. Bizim dünyadaki amacımız, gönderiliş amacımız budur kıymetli izleyenler. Nitekim ayet-i kerimede Rabbimiz öyle buyuruyor. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. İleyhi yas'adul kelimut tayyibu vel amelus salihu yerfa'uh. Hoş söz ve salih amel Allahu Teala'ya yükselir. Allahu Teala'nın katında makbul hale gelir. Evet, Allahu Teala katında kabul edeceği ibadeti, kulluğu salih amel olarak tarif etmektedir kıymetli izleyenlerimiz. Nitekim başka ayet-i kerimelerde innemâ yetekabbalullahu minel müttakîn. Allahu Teala sadece ve sadece müttaki kullarından kabul eder. Evet, bu ayet-i kerimeler ışığında baktığımız zaman, düşündüğümüz zaman değerli kardeşlerim, Allahu Teala katında müttaki olabilmek için ve Allah'ın huzurunda, katında ibadetlerimizin makbul olabilmesi için halis ve salih amellerimiz olması gerekiyor. Peki salih ameli temin etmek için, salih ameli işleyebilmek için nasıl bir yol izlemeliyiz? Hangi kriterlere dikkat etmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim? Ona da yine ayet-i kerimeye baktığımız zaman Estaizu billah. Ya eyyüher rusulü külü minet tayyibati ve'amelu saliha. Sadakallahul azim. Peygamberlerine hitaben buyuruyor ki Rabbimiz, peygamberlerine hitaben ve peygamberleri nezdinde onların ümmetlerine hitaben buyuruyor ki, ey peygamberler, külü minet tayyibati, tayyibat olan şeylerden, helal, tertemiz, içinde şüphe karışıklığı olmayan, şüphe bulunmayan tertemiz şeylerden yiyiniz ki ve'amelu saliha. Böyle yaparsanız salih amel işlersiniz. Tertemiz şeylerden, güzel şeylerden, tayyibattan, helal olan şeylerden yiyin ve salih ameller işleyin. Demek ki burada ayet-i kerimeye baktığımız zaman salih amel işlemenin bir kriteri, belki de en önemli kriteri değerli kardeşlerim, Tayyibattan yemek, helal ve tayyip olan şeylerden yemek. Ayet-i kerimelerde, Kur'an-ı Kerim'de çok çok zikreder. Rabbimiz halalen tayyiben şeklindeki ifadeler çokça geçer. Onun için bu helal ve tayyibattan olan şeylerden yemek, salih amel işlemek için önemli bir kriter olarak karşımıza çıkıyor kardeşlerim. Evet. İnna Allâhe tayyibun lâ yakbelu illâ tayyiben. Evet, Allah-u Teala mükemmeldir, hoştur, her türlü eksikliklerden münezzehtir ve ancak güzel olan, mükemmel olan şeyleri kabul eder diye hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, bizlere bildiriyor. Evet, Peygamber Efendimiz bu konuda nasıl davranıyordu? Sahabeleri nasıl davranıyordu? Bu helal hassasiyeti, helal ile beslenme, helal gıda ile beslenme hassasiyeti nasıldı? Birkaç örnek vererek izah etmeye çalışalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi evinde yedikleri zaten helalliğinden emin olduğu şeyler ama başka yerlerde, dışarılarda, başka meclislerde, başka ortamlarda, sohbet meclislerinde dışarıdan bir ikram getirildiği zaman onu getiren kimseye bunu nereden getirdin? Veyahut da parayla aldıysa o parayı nereden kazandın gibi ince ince detaylarıyla sorarak onun helal olduğuna emin olduktan sonra onu tüketirdi değerli kardeşlerim. Aynı şekilde yani buradan anlıyoruz ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem önüne gelen, eline gelen herhangi bir gıdanın kökünü, menşeini helalden mi kazanılmış, haramdan mı kazanılmış veyahut da öz itibariyle o gıdanın helal mi olduğunu, haram mı olduğunu araştırıp ona göre tüketiyordu, onunla besleniyordu değerli kardeşlerim. Aynı özellikleri, aynı güzellikleri sahabe-i kiram efendilerimizde de görüyoruz. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin hizmetçisi kendisine bir hurma ikram ediyor. Normalde her zaman aynı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi nereden getirildiğini, nereden kazanıldığını sorarken adeti üzere bu sefer bir dalgınlıkta bulunuyor ve o hurmayı hemen ağzına katıp çiğneyip yutuyor. Sonradan aklına geliyor. Bu hurmayı getiren hizmetçisine soruyor, bunu nereden kazandın diye soruyor. O da daha önce cahiliye devrindeyken kahinlik yapıyor, fala bakıyor. Bu işten kazanmış olduğum bir alacağım vardı. Daha önce cahiliye döneminde yapmış olduğum kahinlikten, falcılıktan dolayı birisinde alacağım vardı. O bana alacağını getirdi ve o parayla hurma aldım ve bunu size ikram ettim deyince hemen mübarek elini, çok affedersiniz, boğazına götürerek istifra ediyor. Gözleri adeta kan çanağına dönüyor. Eğer ki canıma Mal olacak olsaydı bile bu şekilde yapardım. Midemden bu hurmanın çıkmasını temin ederdim. Ya Rabbi, ben elimden geleni yaptım. Geriye kalan için ise beni affet diye bu şekilde dua ediyor değerli kardeşlerim. Onun için helal gıda ile beslenmek önemli. Salih amel işlemek için helal gıdayı temin etmek, bunun için çalışmak, araştırmak çok önemli değerli kardeşlerim. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiram efendilerimiz bu şekilde yapmışlardı. Tabi o zamanki gıda anlayışıyla bu zamanki gıda durumuna baktığımız zaman 1400 yıllık bir zaman geçmiş. Dünya çok değişik şekillere gelmiş, değişimlere uğramış, modern bir zamanda yaşıyoruz. Küreselleşmenin olduğu bir zamanda yaşıyoruz. Dolayısıyla o zamanki günlerde her şey doğal, topraktan çıktığı haliyle, doğal şekliyle insanların sofralarına ulaşıyordu. Helal gıda temin edebilmek için onun kazanıldığı yollar, helal gıdanın kazanıldığı yollar veya gıda alımı için harcanan paralar helal yolla kazanıldıysa, gasp falan, hırsızlık gibi şeyler olmadıysa bu gıdayı helal olarak kabul edebiliyorduk. Ama günümüzde bu yeterli değil. Yani kazancımızın helal olmuş olması helal gıdayı temin edebilmek için yeterli değil. Evet, çok iyi bir işte çalışıyor olabiliriz. Kazancımız helal olabilir. Hiç kazancımıza helal karıştırmayabiliriz. Ama günümüzde bunun ötesinde ikinci bir problemle karşı karşıyayız muhterem kardeşlerim. Helal kazancı temin ettikten sonra helal gıdayı bulabilmek günümüzde biraz daha dikkat gerektirmektedir muhterem kardeşlerim. Evet, günümüzde gıdanın, kazancın helalliği yeterli olmamaktadır. Gıdanın da helal olması gerekmektedir. Evet, günümüze baktığımız zaman toplum, dünya, küreselleşen bir dünyada her şeyin endüstriyel hale geldiği, gıdaların endüstriyel hale geldiği bir dünya üzerinde yaşıyoruz. İnsanların daha çok topraktan uzaklaşmış, metropol şehirlere yığılmış şekilde bir hayat tarzını yaşadığını görmekteyiz. Dolayısıyla bu bize gıda sorununu getirmiştir. Müslümanlar bu dönemde, bu değişim sürecinde, modern zamanlarda helal gıdaya ulaşmakta sıkıntı çekmektedir. Veyahut da helal gıda ile ilgili bilinç noktasında eksiklikler, ihmallikler olabilmektedir muhterem kardeşlerim. Çünkü gıdalar eskisi gibi topraktan aldığımız gibi doğal ve fıtri haliyle soframıza gelememektedir.
Gıdaların soframıza gelebilmesi için birçok işlemlerden geçtiğini görmekteyiz. Gıda endüstrisinin bir ham maddesi mamulü haline gelmiş gıdalar, içerisine birçok karışık kimyasallar konulmuş gıdalar gibi böyle baktığımız zaman işte helal kesim noktasında, besmeleli kesim noktasında gıda endüstrisi ilerledikçe, geliştikçe değerli kardeşlerim bu iş biraz daha zorlaşmıştır. Onun için bir taraftan kazancımızın helal olmasına dikkat ettiğimiz gibi ayrıca bu yediğimiz gıdaların da nasıl olduğunu, nasıl üretildiğini, içeriğinde ne olduğunu iyi düşünmemiz, iyi araştırmamız lazım muhterem kardeşlerim. Çünkü günümüze baktığımız zaman şeytani aklın cirit attığı bir dönemde yaşamaktayız. Nitekim şeytan ne demişti huzurdan kovulunca? Estaizu billah. Ve le udillennehum. Onları elbette sapıttıracağım. Ayet-i kerimenin devamında ve le emurannehum, onlara emredeceğim. Fele yugayyirunna halkallah. Ve Allah-u Teala'nın mahlukatını, yaratılışını, fıtratını değiştireceğim dedi. Evet, dediğini de yapıyor değerli kardeşlerim. Her şeyde bir değişim görüyoruz. Dünyada bir değişim görüyoruz. Yani beslendiğimiz gıdalar olsun, bitkilerin genetiğinde olsun, genetik biliminin ilerlemesi olsun, buna benzer bunların gıdalarımıza menfi yönde yansıdığını görmekteyiz. Nitekim başka ayet-i kerimede estaizu billah ve izâ tevellâ sa'a fil ardı liyufside fîhâ ve yuhlikel harse ven nesl. Başa geçtiği zaman, o kimse ki başa geçtiği zaman, idareye geçtiği zaman sa'a fil ardı, yeryüzünde çalışıyor, çabalıyor, gayret gösteriyor. Bütün gayretini harcıyor. Niçin harcıyor? Liyufside fîhâ, o yeryüzünü ifsad etmek için ve yuhlikel harse ve nesle, ekini, nebatatı, bitkileri ve insan neslini bozabilmek için ne yapmaktadır bu kimseler? Yetkili, etkili kimseler, dünyaya yön veren, dünyaya şekil veren küreselciler, küresel güçler ne yapıyorlar değerli kardeşlerim? Ayet-i kerimenin de işaret ettiği gibi anladığımız kadarıyla ekini, tohumu, ziraatı, gıdayı ifsad ediyorlar. Aynı şekilde nesli de ifsad ediyorlar. Çünkü böyle bir gıdayla beslenen nesil elbette Allah'ın fıtri olarak yaratmış olduğu gıdalarla beslenen nesil gibi olmayacaktır. O şekilde bir kul olamayacaktır. Onun için fıtrata dönmemiz gerekiyor. Allah'ın yarattığı şekliyle beslenmemiz gerekiyor. Endüstriyel gıdalara temkinli, ihtiyatlı yaklaşmamız gerekiyor.
Market raflarından her bulduğumuzu içeriğinde ne olduğuna bakmadan, menşeinin ne olduğuna bakmadan, kimlerin nasıl ürettiğine bakmadan, içindekiler bölümünde yazan maddelerle ilgili o karmaşık bilgiler, E-kodlarıyla bildirilmiş maddelerin neler olduğuyla ilgili araştırmadan, ne olduğunu bilmeden o gıdalara karşı temkinli yaklaşmak gerekir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem innel halale beyinun vel harame beyinun. Evet, haram ve helal siyah ve beyaz gibi apaçık ortadadır. Yani haramı biliyoruz. Yani haram neyse biliyoruz, okuyoruz, öğreniyoruz, bu belli. Helal nedir onu da biliyoruz, okuyoruz, öğreniyoruz, o da belli. Ama ve beynehumâ müştebihatun lâ ya'lemuhunne kesîrun minen nâs. Ama bunun ikisinin ortasında müştebihat dediğimiz vicdanen kesinlikle haram mı helal mı olduğuna karar veremediğimiz veyahut da helal olduğuna fetva verilmiş olsa bile içimizden bir sesin bunun çok da helal olmadığı yönünde bize telkin verdiği, içimizi rahatsız eden, kalbimizi gönlümüzü rahatsız eden durumdaki bazı gıdalar vardır ki bunlara müştebihat denir. Evet, helal ve haram çizgisinin ortasında arada kalan gri noktada bulunan, yani ne simsiyah haram olduğu belli, ne bembeyaz haram olduğu belli. Arada müştebihat sınıfında olan gri renkli gıdalar var, beslendiğimiz besinler var değerli kardeşlerim. فَمَنِ اتَّقَى الشُّبُهَاتِ. Peki şüphelilere karşı nasıl yaklaşacağız? فَمَنِ اتَّقَى الشُّبُهَاتِ. Şüphelilerden sakınırsa bir kimse فَقَدْ اسْتَبْرَأَ لِد۪ينِهِ وَاَرْضِهِ. Kendi dinini ve muhafaza etmiş olur. Evet, şüphelilerden uzak durduğumuz zaman dinimizi, kulluğumuzu, ibadetimizi muhafaza etmiş oluruz değerli kardeşlerim. فَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبُهَاتِ وَقَعَ فِي الْحَرَامِ. Evet, eğer bir kimse dikkat etmezse, şüpheli olduğu halde bir şeyi yerse, onunla beslenirse, bir şüpheli, iki şüpheli, sürekli şüphelilerle beslendiği zaman, şüphelilerle iç içe olduğu zaman değerli kardeşlerim, böyle kimse de eninde sonunda vaka'a fil haram, haramın içine düşer muhterem kardeşlerim. Onun için helal olduğu net ve kesin olan ve vicdanen rahat olduğumuz, vicdanımız anamızın ak sütü gibi helaldir diyebildiğimiz gıdalarla beslenmemiz, haram olduğunu kesin olarak bildiğimizden zaten kaçınacağız. Ayrıca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabelerinin yaptığı gibi şüpheli gıdalardan da kaçınacağız ki değerli kardeşlerim, evet, Allah katında makbul olan salih amelleri işleyebilelim değerli kardeşlerim. Evet, bu vücudu Allahu Teala yaratmış. Vücudumuzu, bünyemizi Allahu Teala yaratmış ve bunun için Nasıl bir gıda ile beslenmemiz gerektiğini de Allahu Teala en iyi bilendir. Nitekim ayet-i kerimede estaizu billah. Ya eyyühen nâsü külû mimmâ fil ardı halâlen tayyibe. Ey insanlar, yeryüzünde toprakta halalen tayyiben, helal ve tayyibattan olan şeylerden yiyin. Evet, burada bir toprak vurgusu olduğunu görüyoruz. Topraktan çıkan, yani Allah'ın yaratmış olduğu, insanın pek müdahale etmemiş olduğu, genetiğiyle oynamamış, kimyasal yapısını bozmamış, rafine etmemiş, doğal haliyle topraktan çıkmış şeylerle beslenin. Evet, günümüzde bu biraz zor olabiliyor. Toprakla mesafemiz uzadığı için direkt topraktan temin edemeyebiliyoruz. Ama imkan nispetinde topraktan direkt fıtri olarak çıkmış ve gönlümüzün rahat bir şekilde helal olduğuna kanaat getirebildiğimiz besinlerle, gıdalarla beslenmemiz lazım değerli kardeşlerim. Bunu karıştırırsak, şüpheli gıdalarla beslersek, nasıl ki benzinin içerisine, benzinle çalışan bir motorun benzinin içerisine ufak zerrecik kadar da olsa pislikler karıştığı zaman o motor arıza yapıyorsa, o benzini yakıp gerekli enerjiyi temin edemiyorsa, insan vücudu da aynı şekilde müştebihattan olan şüpheli gıdalardan veya haram gıdalardan beslendiği zaman değerli kardeşlerim, o enerjiyi üretemez. Allahu Teala'ya ibadet edeceği, kulluk edeceği o temiz enerjiyi elde edemeyeceği için bu kulluğuna ve onun ibadetine, onun her türlü hayatına etki eder. Onun için helal ve tayyibattan olan gıdalara dikkat etmemiz, araştırmamız, soruşturmamız lazım. İçeriklerini, kökenini, menşeini, kimler eliyle nasıl üretildiğine dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, gıda önemli dedik muhterem kardeşlerim. Bir süt kardeş müessesesi var dinimizde baktığımız zaman. Evet, bir annenin sütünü farklı nesepten olan iki kişi emdiği zaman Allahu Teala'ya o süt için, aynı sütü emdikleri için onu kardeş ilan ediyor. Buradaki bir sır, bir hikmetin de değerli kardeşlerim, o gıdanın ne kadar iki ayrı insanı kardeş yapacak kadar Allahu Teala katında kardeş olarak kabul edilecek kadar büyük etkiye sahip olduğunu görmekteyiz. Buradan yola çıkarak düşünelim, gıdalarımızın bizim dünyamız üzerindeki etkisini düşünelim değerli kardeşlerim. Evet, اَلَّذِينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ. Kalplerimizin Allah'ı zikirle mutmain olabilmesi için, kalplerimizin Allah'ı anabilmesi için. Yine hadis-i şerifte Peygamber Efendimizin ve raculun zekerallah haliyen fefadat aynahu, kıyamet gününde arşın gölgesinde Gölgelenecek 7 sınıftan biri olarak saydığı ve racülün zekerallah haliyen fefâdat aynâhu. Tenhada kimsenin görmediği bir yerde Allah'ın adını anıp da gözleri yaşaran bir kimse de Allah-u Teala'nın arşının gölgesinde gölgelenecektir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Evet, kalplerimiz Allah'a zikirle mutmain olacaksa, اَلَّذِينَ آمَنُوا وَاِذَا ذُكِرَ اللّٰهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ, Allah'ın adı anıldığı zaman kalplerimiz ürperecekse, değerli kardeşlerim, secdelerde gözlerimiz yaşaracaksa, evet, bunun için yapmamız gereken en önemli noktanın işte bu ibadetler için yapabilmek için, bu enerjiyi alabilmek için tükettiğimiz gıdaların helal ve tayyibattan olmasının çok önemli olduğunu belirtmek istiyorum değerli kardeşlerim. Evet, Cenab-ı Hak cümlemize bu şekilde helal ve tayyibattan olan, gönlümüze hoş gelen, vicdanen rahatsızlık duymadığımız tertemiz gıdalarla beslenmeyi ve katında makbul olacak ibadetleri katına yükselecek, makbulüne, kabulüne şayan olacak ibadetler yapabilmeyi bizlere nasip eylesin. Allah'ın selamı ve bereketi ve rahmeti üzerinize olsun.